Ayak izleri de
Aslan kaçmış bayır arkasına. Sonra kendi aradı.
İddiaya göre Havsa ilçesine bağlı Hasköy köyünde aralarında arazi ve köpek meselesi yüzünden husumet bulunan Gürkan S ile H N, köy merasında tartışmaya başladı. Kısa sürede büyüyen tartışma silahlı kavgaya dönüştü. Kavgada H N'nin ateş etmesi sonucu Gürkan S ağır yaralandı.
Ya geçen gün ben Maslak'ta adam.
Buyur Sercan.
İhbarda bulunulması üzerine olay yerine gelen jandarma ve sağlık ekipleri Gürkan S'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Cenaze savcılık ve olay yeri incelemesinin ardından otopsi için Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Şüpheli H N ise jandarma ekiplerince gözaltına alındı.
Köpek bayıldı. Köpek tek şey gibi. Gibi.
Öte yandan olayda dikkat çeken anlardan biri de maktul ve zanlıya ait köpeklerin davranışları oldu. Jandarma ekiplerinin yanından ayrılmayan köpeklerden biri, sahibi Gürkan S'nin cansız bedeninin başında uzun süre bekledi. Cenaze aracının hareket etmesiyle birlikte köpeğin tepkileri çevredekilerin yüreklerini burktu.